Anne? Ne işin var burada?
Büyük ya da küçük. Sonuçta gelinim operasyona girecek. Evde duramazdım.
Anne.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Anne. Bu operasyonu Kunal'dan saklamakla yanlış bir şey yapmıyorum değil mi? Yani doğum kontrolünü devre dışı bırakıyorum ya. Söz konusu aile olunca ikimizin de söz hakkı var.
Bak. Kunal neyi bekliyordu? İşte sen o beklediği hayali tamamlamak üzeresin. Eğer ona iki haber birden vereceksen sorun nedir anlamıyorum. Hı? İnan bana bu güzel haberleri duyunca havalara uçacak.
Ben sadece Kunal mutlu olsun istiyorum. Yüzü her zaman gülsün istiyorum anne.
Dert etme kızım. O yüzden endişelenmeyi bırak ve operasyona için rahat gir. Tamam mı? Ben dışarıdayım, seni bekliyorum.
Teşekkür ederim.
Buradayım, hadi.
Doktor hanım, bugün de siz hasta oldunuz.
<laughs> Acımı dindirirken lütfen, lütfen dikkatli olun.
Elbette. Tebrik ederim doktor hanım. Bu operasyondan sonra çocuk sahibi olmanıza bir engel kalmayacak.
Teşekkür ederim doktor. Plan bu zaten. Dua edin de bir an önce olsun, olur mu? Kunal'la ailemizi büyütebilelim istiyorum. Yeni bir sayfa açabilelim. Yeni hayaller kurabilelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.